Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar. Efsane ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyiz. Meditasyonlarla size ve bütün evrene nasıl katkı sağlayabiliriz? Neye, hangi güzelliğe nasıl vesile olabiliriz? Hazırız. Remziye Alınmaz. Şimdi canlı yayına katılıyor. Kendisini canlı yayına dahil ettik. Hoş geldiniz Remziye Hocam.
Hoş bulduk hocam. Tekrar selamlar, saygılar.
Aleyküm selam. Allah razı olsun. Sayın Hocam, bize meditasyon yaptırmanızı istiyoruz. Gözlerinizi lütfen kapatınız.
Peki hocam.
Ve lütfen gözlerinizi hiç açmayınız. Ben meditasyon konusunu ekrana yazacağım. Ve ekrana gösterdim. Lütfen meditasyon konusunu ben ekrana gösterdim. Lütfen gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize aktarınız. Ve sizinle beraber bizi izleyen bütün değerli dostlarımız bunu uygulayacaklar. Onlara anlatıyoruz. Haydi.
Peki. Ben yine dünyayı görüyorum. Dünyanın üzerinde hocam bir sistem var sanki. Yani bir şey dünyayı eliyle çeviriyor istediği yöne. Yani dünyanın kendi yönü değil de isterse sağa, isterse sola, isterse hani bir çocuk gibi düşün. Dünya küresi elinde ve istediği gibi çeviriyor.
Dünyayı parmakların ucunda oynatıyor.
Aynen.
Basketbol topunu bazen biz de öyle yaparız ya, parmağımızın ucunda oynatırız. Öyle mi?
Aynen öyle hocam.
Evet.
Bu kişi isterse şelaleler akıtıyor, sevgi şelaleleri akıtıyor dünyanın üzerinden. İsterse de hocam çok enteresan bir şekilde siyah barut tozları atıyor ve üzerine çakmak takıyor.
Yazıklar olsun ona. Allah bin belasını versin. Allah bildiği gibi yapsın ona.
Amin. Amin. Sonra
Allah bildiği gibi yapsın demek daha doğru. Evet.
hocam barutu tamamen böyle toz halinde dünyanın üzerine atıp çaktığı anda Allah'ın nuru ve şifasının indiğini ve o barutu bir muma çevirdiğini görüyorum hocam. Yani donduruyor. Hani ateş almasını engelliyor.
Hı. Ne mutlu.
Peki diyorum bu nasıl oluyor? Yani ne olunca böyle oluyor dediğim zaman az evvelki gibi yine sevgi ağaçları, onlardan çıkan böyle ağaçlar resmen hocam sanki bir el gibi açılmış ve dua ediyorlar ve direkt o Allah'ın şifa ve nuru iletişim haline geçiyorlar hocam.
Dünyada
Ağaçlardan, yani ağaçlar sevgi tohumlarıyla büyüyor. Neden ağaçlar diyorum, neden insanlar değil? Hocam insanların gözü kapalı çünkü. İnsanlar hiçbir şey göremiyor. Çünkü yani çok enteresan bir şekilde insanların gözleri kapalı. Hani kurbanlık koyunlar olur ya, gözlerini kapatırlar. Bütün insanların gözü kapalı ve o yüzden o ağaçlar şu anda dünyayı kurtarıyorlar. Çok şaşkınım hocam. Çok gerçekten.
arkadaşlar bir insan var. Dünyayı parmağının ucunda istediği şekilde oynatıyor. İsterse dünyada sevgi şelaleleri akıtabilir. Ama onu tercih etmek yerine barut ve ateş bunları dünyanın başına yağıyor, yığıyor, yağdırıyor.
Ve dünyadaki ağaçlar ellerini kaldırıp Yüce Allah'a bu zulmün durması için dua ediyorlar. Onların duasını Yüce Allah'ım duyuyor ve dünyaya nur gönderiyor ve o ateşin ve o barutun üstüne. Ve artık bitiyor ateş ve barut. O insan bir zarar veremiyor, etkisiz hale geliyor. Ama bunu Yüce Allah'ın nurunu çağıranlar, bu barutun ve ateşin durmasını sağlayanlar insanlar değil. Çünkü insanlar gözleri bağlı, görmüyorlar. Bunu bir tek ağaçlar anlıyor. Çünkü ağaçlar arkadaşlar, yani bitkiler 600 milyon senedir dünya üzerinde ve insan sadece 4 milyon senedir dünya üzerinde. 600 milyon yaşında olan ağaç o yüzden 4 milyon yaşında olan insandan çok daha bilinçli. O yüzden insanın duasından daha çok ağaçların, bitkilerin duası kabul. 600 milyon yıldır varlar. İnsan 4 milyon yılcık var. Ve bakalım sonra ne oluyor? Gördüklerinizi anlatın lütfen.
Ben o kurban rolündeki insanlar, yani onlar beni çok üzüyor. Onların gözlerini açmaya gittim. Kırmızı hocam, kırmızı bir kurdele gibi bir şey vardı. Gözleri onlarla kapalıydı. Peki diyorum, yani neden gözlerinizi bağladınız?
Hı, çok güzel.
Çünkü yani neden gözlerinizi bağladınız ve neden kırmızıyla kapattınız dediğim zaman o kırmızı diyor bizim kalbimiz. Yani kalplerini hocam gözlerinin üzerine kapatmışlar, bağlamışlar, görmezden geliyorlar. Çok üzücü hocam. İnsanların hali çok üzücü gerçekten. Kalplerini de kullanamıyorlar, beyinlerini de kullanamıyorlar. Sonra ağaçlara gittim. Sizin kalbiniz var mı dedim. Sizin kalbiniz var mı dedim. İnsanlar kalplerini kaybetmişler. İnsanlar korkuyorlar. İnsanlar ve hayvanlar hocam kalpleri olduğu için korkuyorlarmış. Ama ağaçlar korkmuyor.
Ha. O yüzden insanlar gözlerini bu korkuyla kapatmışlardı.
Evet.
Ve lütfen devam edin.
Biz korkmuyoruz diyor ağaç. Biz ilahi sisteme bağlıyız diyor. Biz ağaçlar olarak dünyayı ateşten kurtarmak için geldik. Ama diyor bizi de yakıyorlar. Bizi de yakıyorlar diyor.
Arkadaşlar, bunlar tarihe geçecek sözler. İnsan can korkusuyla gözlerini her tür kötülüğe yumabiliyormuş. Ağaçlar ve bitkiler diyorlar ki, biz sizin gibi can korkusu yaşamıyoruz. Biz kalbimizi çoktan çıkardık. Bizim kalbimiz bütün hücrelerimizde. Bizim ayrıca bir kalbimiz yok. O yüzden biz korkmuyoruz. Ve biz Yüce Allah tarafından dünyayı ateşten korumak için geldik. Ki 4 milyar yıl önce, 3 milyar yıl önce, 2 milyar yıl, 1 milyar yıl önce dünya ateş idi. Her taraf lavlarla doluydu. Soğudu ve bitkiler geldi. Dünyanın ateşini söndürdüler. Bakın şimdi bir zamanların ateş olan yerinde toprak var. Ağaç var. Eğer biz de ağaç gibi dünyanın kurtuluşuna çözüm ararsak, dua edelim. Ey Yüce Allah'ım, lütfen bizleri bu durumun son bulmasına vesile kıl. Ve bakın, kalpleriniz gözlerinizden indi, kalbinizin olduğu yere geldi. Ve bakın, alnınızın orta yerinde üçüncü bir göz çıktı. Ve o göz hem orada durdu hem de gelip kalbinizin üstüne kondu. Bu göz diyor ki, bitkileri gör. Dünya için ne kadar derinden faydalılar. Dünyaya hiçbir zararları yok, sadece ve sadece faydaları var. Ey insan, senin de az önce üçüncü gözün, kalp gözün yoktu. Ve hatta kalbin var olan iki gözünü de kapatmıştı.
O yüzden dünyada sıkıntılar yaşanıyordu. Şimdi kalbin de var, üçüncü gözün de var, kalbinin gözü de var. Artık ağaçlar gibi dünyaya fayda sağla. Ve ellerimizi kaldıralım, diyelim ki ey Yüce Allah'ım, lütfen dünyamıza şifa ihsan et. Ağaçların dualarına insanların duaları eklenince Yüce Allah'ın nuru bütün dünyayı sarsın. Ve o dünyayı parmağında oynatan insan gitti, yerine kalbi temiz bir insan geldi, dünyayı avuçlarında tutuyor ve dünyanın her yerinde Yüce Allah'ın bu nurunu görmekten mutluluk duyuyor. Bunu hayal ediniz. Neler değişti Sayın Hocam? Neler gördünüz?
Hocam siz bunları anlatırken bir kişiye bakıyordum. Kırmızı kurdele, yani kalbini gözün üzerine kapatan kurbanlık bir insandı. Sonra o kurdele kalp olarak tekrar yerine girince üçüncü göz olan yere de dünya girdi. Ondan sonra oraya Allah'ın nuru ve şifası indi. Bu sefer nur ve şifa o üçüncü göz olan dünyanın üzerinden akınca bütün her şey değişti. Her taraf nurlandı, şifalandı, aydınlandı. Yani yine insandan dönüşüm oldu hocam burada. O kalp yerine girince üçüncü göz dünya olarak oraya girdi ve Allah'ın şifa ve nuru o üçüncü göz yani dünyanın üzerine aktı. Bu şekilde gördüm ben de.
Çok güzel ve Yüce Allah'ın nuru bütün dünyaya, insanlara, bütün dünyaya, hayvanlara, her bir atom tanesine şifa da getirsin. Her şeyin yanında ayrıca şifa da getirsin. Bizi izleyen değerli dostlar, inşallah sizlerin şifaları da gerçekleşti. Amin. Ve Sayın Hocam, ben yine ekrandan konuyu çıkardım, konuyu kaldırdım. Gözlerinizi açınız.
Gözüm kapalı mı kalsın açık mı anlamadım hocam.
Evet. Gözünüzü açınız.
Tamam.
Ve Sayın Hocam, Bu canlı yayını kapatıp yeni bir canlı yayın daha açacağız sizinle. Orada da sizin numaranızı rica edeceğiz.
Tamam hocam. Tamam.
Arkadaşlar, Remziye Alınmaz bizim 6 modül eğitimimizin tamamını veren eğitmen arkadaşımız. Eğer Remziye Alınmaz hocamdan eğitimlerimizi talep etmek isterseniz telefon numarası 0532 762 67 24 ekranda görünüyor. Siz birinci modülü, ikinci modülü, üçüncü modülü, dördüncü modülü, beşinci modülü bütün eğitmenlerimizden alabilirsiniz. Bütün eğitmenlerimiz ilk 5 modülü veriyor. Altıncı modül yeni çıktı ve 3 gün önce ilk defa 6. modülü verdik. Remziye Hanım katıldı. Ben ilk 5 modülün hiçbirini vermiyorum. 6. modülü veriyorum sadece ve 6. modülü şu anda veren 16 eğitmenimiz var. Siz bizim hiçbir eğitimimize katılmayan dostlarımız direkt 6. modül eğitimimizden başlayabilirsiniz. 6. modül eğitimimizi de Remziye Alınmaz hocamdan talep ediniz. Birinci modül bilinçaltı dili, ikinci modül hayal et şifa gerçekleşsin modülü, üçüncü modül levha-i mahfuz bilgileri ne nasıl ulaşılır modülü, dördüncü modül İlyada destanı bilinçaltında nedir? Beşinci modül Odiseya destanı bilinçaltında nedir? Ve altıncı modül Atlantis kıtasının bilgileri, Atlantis bilgileri. Bunları size sunuyoruz. Elinize yüreğinize sağlık. Sayın Hocam, haydi. Bunu kapatıyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Yine şimdi burada Refik Korkmaz Anka hesabında canlı yayın başlatıyoruz. Hemen sizi bekliyoruz Sayın Hocam. Selamlar, saygılar. Efsane ötemiz sonsuz.
Selamlar, saygılar. Görüşmek üzere hocam.